Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto para piyasalarının nabzını tuttuğumuz videoyla sizlerleyim. Önemli bir video olacak. Kısa tutacağım arkadaşlar. Sonra sonuçlandıracağım. Şimdi dostlarım, kripto para piyasası şu anda bir ölü taklidi yapıyor. Neden? Çünkü akşam FED faizi var. Herkes bu karara odaklanmış durumda. Yaklaşık olarak arkadaşlar 18, 19, 20, 21, yani 3 saat var. 3 saat sonra dananın kuyruğunun kopacağı dakikalar geliyor. Tabii ki Fed'in faiz kararı artık belli gibi. Dün bunu videomda da söylemiştim. Artık Fed faizi neredeyse kesin gibi. Tabii ki %1'lik bir pay bırakıyoruz. Şimdi Fed'in faiz kararı beklendiği için kripto para piyasası acayip sakin. Hatta size şöyle söyleyeyim. Son ayın arkadaşlar neredeyse en düşük hacmi diyebiliriz. Gördüğünüz gibi 23 milyar dolarlık inanılmaz düşük bir hacim var. Hatta Bitcoin'in de doğru orantılı olarak hacmindeki düşüşü görüyorsunuz. Neredeyse %30'luk bir düşüş var. Bu dediğim gibi kripto para piyasalarındaki sakinlikten dolayı. Sakinliğin ana sebebi de Fed'in faiz kararı. Şimdi gelelim dananın kuyruğunun kopacağı saatlere. Ondan sonra ne olacak? Bitcoin'de neler olabilir? Hepsini detaylı olarak anlatacağım. Dediğim gibi videoyu da kısa tutacağım. Şimdi arkadaşlar detaylara geçmeden önce kısa olarak hemen şunu anlatayım. Konuma geçeceğim. Bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım var dostlarım. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor dostlar. Arkadaşlar iyi dinlemenizi istiyorum. Dediğim gibi kısa tutacağım. Binance referansımla kayıt olup 10 dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatayım. Binance referansımla kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı doğruladıktan sonra 10 dolar kriptoya da nakit yatırır. Bakın sadece 10 dolar. Bu 10 dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz 100 dolar bir geri ödeme kuponu, yani 2500 liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay özellikle öğrenci kardeşlerim. İhtiyacı olan dostlarım, bakın ihtiyacınız varsa değerlendirin. Ve şu olay da süper, gördüğünüz gibi tam 13 Bitcoin işlem çiftinde 0 komisyon. Sizden araç kesen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık al satış işleminizde 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkini bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve 10 dolara bu 100 dolarlık 2500 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar yine söylüyorum, daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Bu kampanya sizin için kazanmış bir hak. Benim cebimden hiçbir şey çıkmıyor. Sizin de cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Benim de bundan bir çıkarım yok. Onu da başta size söyleyeyim. Yine söylüyorum. Sizin için kazanılmış olan bu hakkı ihtiyacı olan kardeşlerim değerlendirsin diye anlattım. Şimdi konumuza detaylı olarak girelim.
Derinlemesine dalalım. Ne demiştim arkadaşlar? Fed'in faiz kararı önceden belli olduğu gibi. Tabii ki saat 21'e herkes odaklandı. Neden odaklandı? Arkadaşlar odaklanmasının asıl sebebi şu. Fed faiz kararını tamam verecek ama yarım saat sonra Jerome Powell'ın, yani Merkez Bankası Başkanı'nın, Fed faiz kararı veren kurumun başkanının yapacağı açıklamalar çok önemli. Muhtemelen şu söyleniyor. Açıklamaları bir şahin açıklaması, yani sert açıklamalar olacak ama Fed faiz kararı da sabit kalacak. Yani Fed faiz arttırmayacak. Uzun bir süre sonra Fed faiz kararı arttırmayacak bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani bu çarpıcı olayı dikkat. Uzun süre sonra Fed faiz kararını arttırmayacak. Fed faiz kararını arttırmadığında biz yatırımcılar ve yayıncılar şöyle düşünüyoruz. Yani düşünüyoruz demeyeyim, genellemeyeyim. Ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Fed faiz kararını sabit tuttu, stabil halde tuttu. O anda Bitcoin'in yukarı doğru bir çırpınış yapacağını düşünüyorum. Yani yukarı yönlü bir hareket bekliyorum Bitcoin'den. Çünkü Bitcoin an itibariyle 26 bin dolarda. Yani böyle hani aslan arkadaşlar böyle yavaş yavaş hareketlerle avına yaklaşır ya. Ondan sonra birden zıplar. Şu andaki durumu onun gibi görüyorum. Yani Bitcoin usul usul yükseliyor. Usul usul yükseliyor. 26 bin doların üzerinde kalıyor. 26 bin doların üzerinde kendini bırakıyor. Yavaş yavaş usul usul oralarda böyle 10 dolar aşağı, 50 dolar yukarı, 50 dolar aşağı, 20 dolar yukarı gibi hareketler gerçekleştiriyor. Fed faiz kararını stabil tuttuğunda, yani sabit tuttuğunda yukarı yönlü bir hareket bekliyorum. Yani yukarı doğru bir artış bekliyorum. Sonra bakın bu dakikadan sonrası çok önemli. Burayı dikkatinizi çekmek istiyorum. Arkadaşlar yarım saat sonra dedim ya Jerome Powell'ın açıklaması var. Eğer Jerome Powell güvercin açıklaması yaparsa, yani yumuşak bir açıklama yaparsa, şöyle ki örnek vereyim. Der ki konuşmasında, evet biz enflasyonla mücadeleyi şu an için kazandık. Gayet iyi gidiyor. Bundan sonra herhangi bir Fed faiz artışı olmayacak. Tabii ki ekstra bir durum olmazsa bu şekilde ilerleyeceğiz. İleriki dönemlerde de Fed'in faiz düşürüşlerini görebiliriz derse arkadaşlar. Bitcoin değil 27-28 bin dolarlar 30 bin doların üzerine kendini atar. Ama şöyle bir açıklama yaparsa arkadaşlar, dostlar der. Dostlar demez de ben dostlar diyorum. Biz evet faizi arttırmadık. Enflasyonu şu anda durduğuna kanaat getirdik. Ama enflasyon yüksek çıkarsa faiz arttırımlarını da yapmaktan çekinmeyeceğiz diye sert bir açıklama yaparsa, yani ha bakın yani biz faiz şu an arttırmadık ama yani işimize gelirse de arttırırız gibisinden açıklamalar yaparsa, yani piyasaya böyle sert şekilde mesajlar verirse o zaman Bitcoin çıktığı gibi de düşer. Onu da size söyleyeyim. Şu anda getirileri götürüleri net olarak sizlere anlatmaya çalışıyorum anlayın diye. Yani Fed'in faiz kararı çok çok önemli. İki yönlü bir hareket görebiliriz arkadaşlar. Yine söylüyorum. Tam böyle Bıçak sırtı bir dönemdeyiz. Bu akşam dananın kuyruğu kopacak. Bu akşam bakalım neler olacak. Hepsini arkadaşlar son dakika gelişmeleriyle sizlerle paylaşacağım. Faiz kararı açıklandığı andan itibaren sizlere de bunu aktaracağım. Merak etmeyin. Sizlerden tek ricam var bu arada. Arkadaşlar lütfen Twitter kullanan abilerime, kardeşlerime sesleniyorum. Twitter'dan Bitcoin Dünyamız yazarak beni takip ederseniz çok sevinirim. Sizlere minnettar kalırım. Benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. Beni takip etmeniz size zarar vermez. Tam tersi arkadaşlar. Ben elimden geldiğince sizlere iyi şeyler katmaya çalışıyorum. Hiçbir videomda şunu yapın, bunu yapın, şuraya üye olun, şöyle yapın, böyle yapın diye sizleri yönlendirmem. Zaten bu kanalda hiçbir şekilde reklam da görmemişsinizdir. Ayrıca reklamlar geliyor, kabul etmiyorum. Çünkü kullanıcılarıma bunu yapmak istemiyorum. Tabii ki arkadaşlar 10 bin lira 20 liraya alıp cebime koymak benim de işime gelir ama ben çok şükür kazanıyorum. Nasıl kazandığımı görmek isteyen kardeşlerim için de Instagram'dan Bitcoin Dünyamız yazarak açmış olduğum işlemleri görebilirsiniz. Benim hesabım merkeze açık bu arada. Hani işlemlerimi görmek için beni takip etmeniz diye bir zorunluluğum yok. O yüzden beni takip ederseniz neler kazandığımı, neler kazandırdığımı görebilirsiniz. Yine söylüyorum, benim işlemlerim merkeze açık. Atmış olduğum yerden atıyorum, kapatmış olduğum yerden atıyorum, açmış olduğum yerden atıyorum. O yüzden tamamen şeffaf bir insanım. Yapmış olduğum işlemleri atıyorum. Ama size şunu alın, bunu alın, şuna yatırım yapın falan diye asla yönlendirme yapmam. Ben bilsem zaten arkadaşlar niye burada video atayım da hani kendimi yorayım. Her gün kazanırım 50-60 bin dolar. Keyfime bakarım. Yani kim olursa aynısını yapar daha doğrusu, öyle söyleyeyim. O yüzden burada insanlara hayal satmaktan uzak bir doğruya giden yoldayım. Elimden geldiğince sizlere doğru haberleri doğru şekilde doğruya yönlendirmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Zarar etmemeniz için elimden geldiğince çabalıyorum. Sizlerin de buna inandığını çok iyi biliyorum. Çünkü bana desteklerinizi esirgemiyorsunuz. Allah razı olsun. Ben de sizler için güzel bir aile kurduğumuz için elimden geldiğince bunları paylaşmaya çalışıyorum. Sizlerden tek ricam var ama izlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın arkadaşlar. Abonelik, beğeni hepsi ücretsiz, cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Bu arada beğeni atıp kanalıma abone olan herkese de sonsuz teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.